Bu soygunda yaptığımız yaptığımıza göre artık Amerika'ya kaçabileceğim böyle böyle. Şimdi şu şöyle şu kasayı açalım. Şöyle şuradan paraları alalım. Heh, aldım şöyle. Bacon da zaten burada kalır. Çünkü Allah'ın belası sevgili yaptı. Beni yalnız bıraktı. Dedi ki yok yok patron, ben şeye gideceğim. Ben sevgilimle birlikte Meksika'ya gideceğim. Ona böyle Gucci şeyler alacağım. O kendi parasıyla. Ben de yalnız kaldım. Hayat böyle işte. Biri gelir biri gider. Neyse. Ha, sonunda havalimanına geldik. Sonunda buradan kaçıyoruz be. Bir dakika, telefon çalıyor. Alo patron. Ne yapıyorsun işim? İyi patron, sen. Sen, sen hani banka soymuştun ya. Evet patron. İşte sen altın kasasını patlatmayı unutmuşsun işim. Nasıl ya? Ben elması patlatacağınızı zannediyordum. Elması mı patlatmışsın uşağım? Elması patlattın tamam ama altını da patlatman ge- gerekiyor Amerika'ya, Amerika'dan. Amerika'da. Tamam patron, hadi güle güle. Güle güle uşağım. Bir altın kasası ben patlatmayı unutmuştum. Abo kötü oldu. Neyse. Artık Amerika'ya varınca işte işimizi hallederiz. Neyse ben azıcık kestireyim. Sayın yolcularımız, bir sonraki durağımız Amerika. Amerika Lost Nation. Ah, geldik Amerika'ya. Hadi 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 hadi. Amerika'ya geldik ya. Sonunda be. Çok hızlı olmalıyım. Hiç kimse benden şüphelenmemesi gerek. Oy, Amerika ne, ne çok değişmiş. Neyse. Arabamızı alalım bunu. Bizim bir tane uşak vardı. Uşak kiralamıştım. Neyse hemen bankaya gidelim. O altın kasasında patlatalım. Sonra ara, arabacıya gidip bir araba alalım. Sonra gerisini hallederiz. Bir otelde mi motelde kalırız.
Zaten bankada tatil varmış. O yüzden bu kapıyı da açık unutmuşlar gerizekalılar. Tam salaklar yemin ediyorum ya. He, şimdi ben buna geçemeyecek miyim? Ha, bu lazer var. Senle zaten biz yanmıştık. Oh be, sonunda burayı atlattım. Şöyle. Şimdi şu el bombasını da bir alalım. El bombası, el bombası. Bomba, bomba, bomba. Heh, burada. Patlattım. Şimdi biz buradan nasıl kaçacağız? Ha, adam çaldı, adam çaldı lan. Hemen kaçmalıyız. Allah'tan bacon yoktu. Alo efendim. Ne oldu Bacon?
Efendim ben şimdi aşkımla Japonya'ya gidiyorum.
Japonya mı? Niye?
Aşkım öyle dedi efendim.
Ben burada Amerika'dayım. Başım belada. Organ mafyaları beni arıyor. Ve senin dediğin ben Japonya'dayım efendim mi?
Evet efendim.
Senin ağzına sıçarım Bacon. Bacon bak beni deli, deli etme.
Ama efendim.
O elmas paralar sende mi?
Evet efendim ben de.
Sen şu an neredesin?
Şu anda aşkımla beraber Meksika'ya gidiyoruz. Japonya'ya gidiyoruz pardon.
Ondan sonra nereye?
Kuzey Kore.
Çok garipsiniz Bacon.
Öyle deme abi.
Ay alo, size gene memnun oldum Robbie Bey. Bacon Allah aşkına sev, sevgilini sustur, o cırtlak sesini duymak istemiyorum. Öyle demeyin Robbie Bey. Size ben aşığım. Ah Bacon ah, senden ben ne yapacaksam.
Boş verin efendim. Neyse ben kapatıyorum. Güle güle.
Güle güle Bacon da of, Allah'ın belası. Bir de benden izin almadan Japonya'ya gidiyor. Patron beni arıyor. Ay şu altın kardeşini unutmuşsun diyor. Bu ise orada keyif çatıyor, vay vay vay. Allah'ın belası ya. Neyse. Azıcık şöyle tekrardan o yere gidelim.
Heh, şimdi yola da koyulalım. Tıt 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 tıt. Alo Bacon.
Evet efendim, ne oldu?
Sen beni aradın, nasıl, sana ne oldu?
Şey efendim, bizi organ mafyaları yakaladı.
Organ mafyaları mı? Hüsnü Bey mi?
Evet efendim, Hüsnü Bey.
Ay sıçacağım böyle işe ya. Ya Hüsnü Bey seni niye yakalasın oğlum? O bizim ortağımız.
Ne bileyim efendim.
Bir anda bana on bin T L borcum var dedi.
Ondan sonra beni yakaladı.
Hay Allah'ın belası. Neyse ona söylesene I B A N atsın.
Tamam, I B A N'ı şu otuz bir kırk beş
otuz bir, otuz bir kırk beş otuz bir otuz bir altmış beş. Ha öyle mi? Tamam, I B A N'ı attım ona.
Tamam.
Tıt. Alo Hüsnü Bey. Alo Robin. Ne oldu? Niye beni aradın? Bana dediğin on bin par on bin lirayı attım mı? Attım attım, atmaz olur muyum? Tamam. Bizler, bizler şu anda Bacon'ı bırakıyoruz. Sen de işine bakarsın, tamam mı? Tamam. Tamam Hüsnü Bey. Tamam tamam. Hadi görüşürüz Hüsnü Bey. Görüşürüz Robin. Yakın zamanda yeni görevlerin gelecek. Bu adam da kendini Sigma zannediyor ha. Neyse. Madem parayı da aldık. Zıt gene mi patron ya? Heh. Ne oldu patron? Ay ışığım, oh paraları patlattın mı? O altın kasasını patlattım patlattım. Tamam tamam. Şimdi sen şey yap. Ee, şimdi sana Lester diye bir tane görev atmış. Helikopterden atlaman gerekiyor. Lester niye bana görev atsın ki? Öyle dedi ya. İşte Lester, Lester bu aralara birazcık kafası yorgunmuş. Sana görev vereyim, vereyim demiş. Tamam güle güle patron. Güle güle ışığım. Lester ah. Gene bana görev çıkardı ya Allah'ın belası. Neyse şöyle hemen polis yerine gidelim. Heh, polis yerine geldim. Lester'ın dediği gibi o hemen o helikoptere binip atlamam gerekiyormuş. Ne biçim görev bu ya? Tız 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 tız. Alo ne oldu patron? Ay uşağım, Lester sana yanlış söylemiş. Ne yapacağım? O kıyafet ay hani neydi? O bizim şirket var ya, bizim şirket dedi.
Bizim şirkete gitti. Tamam uşağım. Hadi güle güle. Güle güle patron. İşte adam da böyle ya. Lan indir helikopteri, indir indir, çarpmayın, çarpmasın çarpmasın. Neyse hemen şöyle gidelim. Ne oldu patron? Ay uşağım. Bir şey oldu. Şirkete şimdi banka kasasını patlat. O en ünlü olan şirket mi? Evet evet. O mafya şirketi. Ama mafyalar benim peşime düşecek. Uşağım sen kaçarsın kaçarsın helikopterle. Tamam patron. Güle güle. Güle güle uşağım. Ah, patlattım. Ah, kaç. Alo. <clears throat> Alo. Mafyalar şir- şirketinden Robin'im ben. Ne? Paralarımı kaybettik. Nasıl olur bu? Nasıl oluyor? Biri, birisi patlatmış efendim. Ne? Hemen polise haber vermeliyiz. Dıt, dıt, dıt. Olamaz. Alarm çalıyor. Hemen kaçmalıyım. Hemen kaç, hemen kaç, hemen kaç. Şöyle şuraya bir yere saklanayım. Heh, oldu. Alo merhaba. Amerika Polis Şirket Grubu. Merhabalar, ben de mafya şirketinden arıyordum. Bizim tüm kaybettiğimiz paralar çalınmış. Tamam, hemen oraya ekipleri yolluyorum. Ekipler hemen motorları çalıştırın, gidiyoruz. Tamamdır Şerif. Bu kasayı nasıl patlatmışlarsa. Patlatan kasa bu muydu? Evet evet buydu. Hmm, burayı sor soruşturma yerini alalım. Videomuzu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayınız. Hepinizi çok seviyorum. Güle güle, bay bay.